Türkiye'de Konya şehrinde itiraz, şehitlerimize itiraz aksiyası geçiriyor.
Ben biliyorum ben ne yapacağım, dur.
Dur, az kaldı.
Kurban olsun. Döndük otobüsün orada.
Oy, oy. Taşa bak ya, taşa. Kafan acı mı? Kafanızı eğin.
Otogarın oradan döndü. Ay, çok büyük taşlar geliyor.
Ya bir şeyler yapsanıza, polisi çağır, polis ne yapıyor?
Çok büyük taşlar geliyor.
Taşa bak ya, taşa bak, taşa bak. Ya bu polisler çağırsanıza. Kafanı eğ, kafanı. Kafanızı eğin.
Yardım et.
Taşa bak be, bu ne taş ya? Büyüklüğüne bak be.
Ya bu polis müdahale etsin. Şerefsiz. Otur otur lan, otur lan, otur lan.
Eğil eğil eğil. Eğil. Kafanı indir.
Teyze başını indir, tam indir, tam indir. İndir, indir, tam indir teyze.
Ağlama. Ağlamayın. Korkma. Korkma. Korkma, ben de Azeriyim. Bir şey yok. Korkma, tamam mı?
Alo.
Camlar falan kırılmış. Hepsi.
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Arada yattık, hayır. Polisler eşlik ediyor diye içeriye taş atıyorlar. Otogardan çıktık hep. Gidiyor. Başımızı kaldıramıyoruz ki büyük.
Biz yalnız başına, bizi polisler falan hiç kimse takip etmiyor. Bizi korumuyor.
İki tane Türk polis vardı, bizi yarı yolda bıraktılar.
İki polis geldi. İki polisin de önünde işte gördüğünüz gibi böyle bir hal alındı. Bakın. Bak böyle. Böyle bir şey. Taş vardı da.
Yalnız bırakıldık ama tek başımıza gidiyoruz.
Tek başımıza gidiyoruz. Evet, tek başımıza gidiyoruz. Şimdi bizi ne yapacaklar onu da bilmiyoruz.
Kim var? Taksiler mi?